Düştü. Hadi bir toplanın, şu maçı kazanalım hadi.
Aldık aldık maçı ya.
Toparlanın, bırakmayın kendinizi hadi.
Kim bırakıyor da?
Mezarlandık. Temiz. Yuh ne olur paraşütle şu arkadaş niye baga girersin ya?
Ona fişek buldum.
Chat'in tepkisi ne?
Chat'te aynısını diyor ben abi. Zıplamışlardı diyor.
Boş ver ya. Biraz fazla yaşadın gibi şey yap. Çocuk zaten istese bitirirdi. Çok takılma.
Hayır.
Yok bitiremez, ben vardım kanka.
Bitiremezdi. Görmemiş o çocuk bizi kanka.
Çünkü o
Anladın mı?
Yok yok görüyordu.
çocuğun o, ço o çocuğun durduğu yer kanka şeydi. E, sürekli düşüyordu kendisi oraya. Taşta.
Bilmiyorum.
Çıkamıyordu oraya.
Bilmiyorum, benim benim Cihan izlerken baktığım açıda çocuk aa, görüyordu yani bayağı.
Ha. Ben de onu diyorum hani o yüzden ben de vurmadım. Hani çocuk beni gördü bilerek vurmadığını düşünerekten saldım ben de. Yoksa niye salayım?
Burada M dört var.
Arkadan arkamdan sprey atan sprey atan olmasaydı ben oradan atlamazdım.
Varsa.
Sağ taraftan dolanır gelirdim.
Amigo M dört işaretle kanka ya.
İki yelek var.
Alınsınlar.
Belki, belki çocuğun yanında başka biri varsa takım arkadaşı falan sıkmıştır. Belki.
Abi başka bir oyun oynar mısınız demiş kanka.
Var var takım arkadaşı sıktı.
Valla aslında var, çok istiyorum ben de de.
Wild Rift gelsin de Wild Rift oynarız.
White, White Rift'te var ya, ben yemeden içmeden oynarım da chat'in ilgisini çeker mi bilemiyorum.
I got supplies.
Ben de aynı. Ben de yemeden içmeden oynarım.
Oğlum iki yere ha buldum sonunda. Burası şarjörü.
Şarjör attım abi.
Devam.
Köprüyü tutmuşlar mıdır bir bakalım. Hadi bir toplanın, şu maçı kazanalım hadi.
Aldık aldık maçı ya.
Toparlanın, bırakmayın kendinizi hadi.
Kim bırakıyor da?
Mezarlandık.
Ya fişeği şu ara görmeniz lazım kanka çünkü ekstra bir yere gitmiş olamaz ya.
Solda.
Watch out.
Hmm.
Yakın uzak.
Aynen havada.
Sol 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 biraz daha sol.
Havada havada.
Tam gördüm gördüm.
Gördün.
Ee, Tokilerin... Ha, tamam.
Nukleer mi?
Tokiler mi?
Oradaki Tokilerin arka tarafına. Yasna'daki Tokiler değil mi?
Yok be, mantar mantar. Mantar da değil. Sağda koşuyor.
Boşta salmayacağım.
Abi şu sağda.
Watch out.
Sağda koşuyor.
Sağda koşan var.
Salmayacağım, haberiniz olsun. Çok zor durumda kalmadığı sürece salmam. Bir tık dursun, şurayı halledelim. Al abi.
Bayıldı.
Bekle lan bir
Bir vurdum.
Salacağım burada onu vuranı.
Çocuk. Kanka kafa attın kafa mermiye.
Fişek reis.
Lan bir çıkmış lan. Binin binin.
Ama çok güzelmiş çocuğun lootu.
Hmm, doluca.
O delikanlımızda da bir şey varsa.
Var var aldım.
A V M. Alacak var mı?
Yok abi bende var.
Aldım o zaman.
Buraya benzin attım. A V M mermisi attım.
Tamam.
Ee, sekiz x attım buraya A V M için.
Aldım. Al, alamadım.
Alırsın.
Aldım.
İnanıyorum.
Ee, neyse candan alırım sonra.
Ben benzini geri alıyorum. A V M mermisi burada kardeşim. Neyi alıyorsun sonra?
Orada mı? Ha, A V M mermisi mi?
Kalıyor burada. Ali sen sürsene biraz da.
Reload atıyorum bekle o zaman.
Murat yana geçsene.
O abi direksiyona geçsin geçeceğim.
Bekle bir saniye.
Diyecektim sen.
Oğlum amigo sen niye sallıyorsun?
<laughs> Tamam.
Bir A V M vuruşu yapayım kendime ya.
Ben görmedim.
Kanka bu hizada git görürüz. Ben de son anda gördüm. Ama gördüm yani net orada.
Sağda araba durmuş.
Ha gördüm.
Araba.
Aynen.
Araba salmışlar. Bu bizim araba adamlar
Adamlar.
Adam da
Önümüze biniyor.
var.
var.
Biniyor. Vur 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 vur. Lan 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 bir yerden yiyor.
Lan uzaktan.
Lan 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 lan.
Lan. Mezarcı can bas.
Uzaktan kanka orada.
<laughs> Ali.
Kanka zorlama onu.
Tamam. Kaldım burada.
Aynen.
Adamlar önümüzdeydi oğlum. Adamlara adamlara gidiyoruz. Diyoruz. Ne yapıyoruz anlamadım.
Kendinizi çaldı.
Bir body'si var. Uzaktaki çocuğun.
Bu çocuk sıkıntı, haberiniz olsun ha.
Üf ne yaptı?
Kaldır şunu gel.
Kaldır.
Ali ben rushlıyorum, okey.
E, arkadan koşuyor. Yere yattı çocuk. Can yerde.
Murat kaldır direkt pikle.
Aynen.
Düştü.
Lan.
Eline sağlık.
Aa, amigo sen mi vurdun diyecektim ama.
Bunda A V M mermisi var, gelin alın. Bu adamlar bir tık sıkıntıydı ha.
Aldım onu.
Mini ile ne yapıyordu adam, gördün mü?
Ha öldü. Amigo alacak mı A V M?
Abi mermisi yok kanka.
Al al moruk al.
Valla mermisi yok.
Tamam veririm Ali.
Ne ben de burada vereceğim.
Solda motor, solda motor, solda motor.
Nerede?
Kanki gör mermiyi gör.
Geldi geldi.
Önümden görünmüyor ki benim.
Abi Canımı yiyeyim ya. Yapmışlar mı biz onu?
O çocuğa ne oldu? Çocuk da anlamadı ne olduğunu ha.
Adam, adam ezildi.
Lan ayak sesi. Zıplıyor. Lan!
Adam ezildi, ezildi.
Lan ben onu vurdunuz sandım.
E nasıl? Ben de öldü sandım ha. Vurmadım bir de şey.
İki, iki, aynen iki adam olduğunu biliyordum zaten de vurdunuz sandım ben onu.
Ben de.
Ben de öyle vurduğunu sandım.
Ben vurdum zaten birini.
Ee, biri bana geldi. Kaç kişi oğlum bunlar?
Be Valla bana bir kill geldi.
Sür sür. Üç kişi yo. Üç kişi.
Bana da bir kill geldi o zaman az önce.
Büyük ihtimal burada bir adam varmış, onu almaya gelmişler ilk vurduğumuzun
Watch out!
Ha,
arkadaşı.
Ya da sizin vurduğunuzu ben havada ezdim.
olabilir.
Bana kill gelmedi o zaman. Bakayım bir.
Olabilir.
O da olabilir.
Aynen aynen bana kill gelmemiş.
Sen kill geldi dedin diye demiştim.
Gelmedi gelmedi. Gelmedi. O çocuk son adam aldım ben.
Şey, arabayı alacaktık.
Alacağız alacağız. Şuradan gideyim de.
Abi alana bak.
Gerek var mı arabaya?
Kanka çok kalabalık ha.
Sol tepede
E kanka
Yok sağ çıkıyor.
araba kalmış galiba.
nerede duracağım? Sol tepede.
Oo.
Bu evde kalma. Ya da tepeye rushla direkt ama çok kalabalık ya.
Bu evde kalıyorum o zaman kanka.
Kral ya, yok çıkar
Biri
Kal kal.
gidiyor.
Hızlı dur.
birileri var kalabalık.
Var. Adam var burada.
Adam var.
Bombalayın. Bombala, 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 bombala. Riske atma.
Bombalıyoruz Can.
Bombalama, bombalama başka bombalama.
Bomba var.
Bomba var sağda. Oha öldü lan.
Bak bir taneymiş, öldü öldü. Sol üst tepedeydi adamlar.
Aynen aynen. Taşın oradaydı.
Alan şimdi buraya atmaz. Alan atmazsa direkt arabaya binin. Binin arabaya.
Çocuk alana öldü aşağıdaki.
Sür Gazi. Gazi sür kanka, devriye at hadi. Hepsi oyun alan düştü önümüzdekilerin, biliyor musun?
Evet.
Hepsi. Hepsi. Bak altı yedi kişi. Dön dön vuralım öyle ha bak. Bak hepsi burada ölmüş. Hepsi.
Orada yatıyorlar.
Solda yatıyor.
Lan yanı biz dönmeyecek miydik?
Niye durduk anlamadım.
Niye durduk?
Dönemeyecektim,
Ha.
Ben de anlamadım.
dönemeyecektim. Arabanın canına baksana bir de.
Yokuş aşağıydı.
Hmm, dönemeyecektim. Bir de aşağıdan aşağıdan koşan var. Kanka dikkat et, çok kalabalık yine. Solda hatta bizim evin oradan koşan var.
Aşağı smoke kim attı?
Da şurada.
Watch out!
Onu mu vurdunuz? Sumo atanı mı vurdunuz?
Hayır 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 hayır.
Şu
Smoke.
Watch out!
tepede adam var. Dikkat et. İşaretledim, tepeden biri bakıyordu.
Gördüm onu.
Sağlam arada kaldık. Bir yere oynamamız lazım artık.
Burada kalacağız demek ki böyle oynayacağız.
Bu smokların atıldığı yerdeki adamlar da agacım bir...
Bak da şurada zıplıyor.
Bu zıplıyor biri.
Arkada var.
Kankam zıplamayın işte ya.
Sesine ne oldu lan senin?
E, iki bu. Tamam tamam son adam vurmayabilirsiniz. Geliyor önümüze zıplıyor gel.
Benim ses niye böyle geliyor?
Nerede zıplıyor lan?
Lan önünde.
Görmüyorum ben.
<laughs> Selamun aleyküm kardeşim, ne haber?
Ha, ta orada mıymış? <clears throat>
Geliyor geliyor reis, ne yapıyorsun? Nasılsın?
Elinize sağlık.
Sizin de kanka elinize sağlık. Vallahi kanka bir şey diyeyim mi? Çok şanslısın. Solunda üç kişi vardı biliyor musun? Onları öldürdük sonra sen kaldın. Seni vursak onlar kalacaktı. Öptüm bay bay. Risk. Canını yedi.
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bir takip etmeyen varsa bir takip ederse, abone olmayan varsa YouTube'da bir abone olup bir like atabilirler. Çok teşekkür ederim şimdi.
Load up on guns, bring your friends.